Çalışan Annenin Mutfağından herkese merhabalar. Bugün bu harika yararlı e, pancarlarımızı turşu yapacağız hep birlikte. Şimdi soymaya başlıyorum. iki kilo kadar pancarım var. Soymaya başlıyorum. Ellerinize eldiven takın çünkü güzel boyuyor. Çıkması da bayağı zor. Acayip boya veriyor. Doğruyoruz. Şu şekilde göstereyim. İnce, çok kalın olmayan ay şeklinde, yarım ay şeklinde. Bu mesela küçükleri böyle ikiye böldüm. Doğruyorum. Büyük boy olanları da şöyle dörde böldüm. Bu şekilde doğruyorum. Pancarlarımızı su üzerini böyle örtecek kadar suyla doldurduk. Ocağa aldık. Haşlayacağız ama böyle çok e, haşlama değil, püre gibi değil. Biraz diri diri kalacaklar. Yaklaşık yirmi dakika yeterli olacak ama ben size tam süreyi söyleyeceğim. Burada iki kilo pancar var. Büyükçe bir tencereye aldım. Ee, tekrardan devam edeceğiz. Evet, yaklaşık yarım saat sürdü. Kıvamına da çatal batırarak bakabilirsiniz. Çok böyle yumuşak olmasın, sert olsun ama çatal girsin. Şimdi bunları konserve yapar gibi kavanozlara koyuyoruz ama konserve yapmayacağız. Sadece kapağını kapatacağız en son aşamada. Şimdi dolduralım. Pancarları kavanozlara aldık. Hala sıcaklar. Ben üzerlerine şimdi bir buçuk bir buçuk yemek kaşığı kaya tuzu koyacağım. Birer çay kaşığı da limon tuzu koyuyoruz. Sarımsak en altı da koyabilirsiniz, bol da koyabilirsiniz ama ben normalde sarımsağı e, koksun istemiyorum. Sadece vitamin olsun diye şöyle birer tane atacağım içine. Vitaminini almak maksatlı. Şimdi üzerlerine biraz sirke ekliyoruz. Elma sirkesi genelde kullanılır. Varsa mutlaka. Şöyle şu kadar. Birer kahve fincanı kadar düşünün. Şimdi üzerlerine burada kalan pancarın kendi suyundan ilave edeceğim. Şöyle yaklaştırıyorum.
Evet, tam olarak doldurduk. Bu şekilde hepsini dolduralım. Şimdi bu şekilde üzerlerine kadar kendi suyuyla doldurdum. Normal kapaklarını kapatıyorum. Kavanozlarımız da kapaklarımız da temiz. Konserve yaptığımızdaki gibi sıcak kaynatarak yapmamıza gerek yok ama bu şekilde kapatıyoruz. Hatta biraz şöyle oynatayım, karışsın tuzu. Şimdi bunları saklama koşulumuz bu şekilde alıp e, serin ve güneş görmeyen bir yerde muhafaza edebilirsiniz. Ya da soğumasını biraz bekleyip buzdolabına koyabilirsiniz. Güneş görmemesi ve serin bir yerde olması yeterli. Balkonunuz varsa balkonunuz ya da buzdolabına koyabilirsiniz. Serin bir yerde muhafaza edeceğiz dedik ama önemli bir noktayı da eklemek istiyorum. Turşularda da normalde olur. Bir süre sonra dışarıya akmaya başlar suyu. O yüzden şöyle sepet gibi, ne bileyim, kullanmadığınız bir tencere gibi bir şeyin içine koyabilirsiniz. Tepsinin içine koyabilirsiniz. Fazla suyunu akıtacaktır. Ee, dikkatli davranmakta yarar var. Pancar turşularımız bir hafta sonunda kıtır kıtır yemelere hazır, şahaneler. Şöyle göstereyim ben size. Harika bir tat. Harika bir sunum. Tabii diğer turşularla da birleştirebilirsiniz. dört kavanoz turşumuz hazır. Afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.